Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Yeşilçam dizisinin başrol oyuncusu, genç kızların beyaz atlı prensi olan Çağatay Ulusoy'dan yepyeni haberler geldi. Çağatay Ulusoy Yeşilçam dizisinin çekimlerini bitirer bitirmez sevgilisi Duygu Sarışın'la tatile çıktı. Ulusoy soluğu Bodrum'da aldı. Ulusoy kendi teknesine sevgilisi Duygu Sarışın'la birlikte gitti. Soluğu Bodrum Datça arasında mavi suların tadını çıkararak tatil yapıyor Ulusoy. Arkadaşlar, işte ikilinin sizler için tatil pozlarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.